Herkese selamlar. Galatasaray videomuzun yeni bölümüyle birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
E, bu sezon bakalım nasıl olacak açık söylemek gerekirse.
O o bölgenin başarısız olmasının sebebi acaba futbolcular mıydı?
E,
Yoksa o dönemde, aynı dönemdeki orta saha yapısı Galatasaray'ın oyun yapısı mıydı?
haklısınız.
Aslında bu tartışılması gereken bir konu.
Doğru yani şimdi doğru gol pasları.
Mesela Diagne'yi Galatasaray'a getiren performans Trezeguet'in Kasımpaşa'daki büyük performansıydı.
Hı hı.
Galatasaray'a geldikten sonra bambaşka bir oynama, oynamaya başladı Diagne. Ve Galatasaray'ın o oyun yapısına uymadı Diagne'nin futbol anlayışı. Ve Diagne başarısız gibi göründü. Ama Galatasaray'ın aldığı diğer santraforlarda da bir Gomis'in ilk dönemi dışında oraya çok fazla doğru transferler yapılamadı gibi geliyor bana. Bunun sebebi biraz da orta saha olabilir, kanatlar olabilir. Galatasaray şimdi de bunu çözmeye çalışıyor zaten.
Bu arada e, yorumlar içerisinde Seferovic'le ilgili de yazılanlar vardı. İsterseniz bir iki cümlede Seferovic için edebiliriz. Ne dersiniz?
Çok çok iyi bir transfer Seferovic.
Heyecanlı Galatasaray taraftarı Seferovic'le ilgili olarak.
Evet, çok çok heyecanlanmakta da çok haklılar. Hem ceza alanı içi hem ceza alanı dışı çok çok iyi bir golcü transfer etti Galatasaray. Tek bir soru işareti var. Fazla sakatlık sorunu yaşamazsa. İnşallah yaşamaz.
Sağlıklı bir Seferovic.
Sağlıklı bir Seferovic ceza alanının dışından çok iyi vurur. Ceza alanı içinde çok iyi yardımlaşır. Çok iyi gol pozisyonlarına girer. Son vuruşları iyidir. Bence çok iyi bir transfer. İnşallah sağlıklı bir şekilde de oynar ve bence büyük bir şansı da bu sene Yunus da oynayacak olması. Topu alıp vermeyi seven, çok iyi paslaşan bir oyuncu olacak yanında.
Hı hı.
Ee, diğer tarafta Kerem, farklı tipte oyuncular. Mesela Yunus'la Kerem çok farklı iki oyuncu. Biri dikine kaleye çok hızlı bir şekilde gidip ortaya top çıkarmayı seven Kerem. Diğer yanda da topu iyi kullanan ve arkadaşlarına pozisyonlar hazırlayan, ara paslar veren, boşa çıkan, çok daha oyunun içinde olmayı seven bir Yunus Akgün göreceğiz. Seferovic de o tür oyuncularla oynamayı seven bir oyuncu. Dolayısıyla da ben bu sene Galatasaray'ın gol yollarındaki etkisizliğinin çok daha azalacağını düşünüyorum.
T R T Spor ekranlarındaki gelişmeler buraya kadardır, biraz da gazeteden haberlere bakalım. Galatasaray'dan Kasper Dolberg sürprizi. Yeni sezon öncesi hazırlıklarını tüm hızıyla sürdüren Galatasaray, transferde de hareketli saatler yaşıyor. Galatasaray'ın transfer harekatını yöneten Erden Timur, şimdi de kancayı Kasper Dolberg'e taktı. Geçen hafta Seferovic için gittiği Portekiz'de Benfica Nice hazırlık maçını izleyen Timur'a, Fransız takımının golcüsü Kasper Dolberg önerildi. Seferovic transferinden sonra bir golcü daha almak için kolları sıvayan Cimbom, Dolberg'le ciddi şekilde ilgilenmeye başladı.
yirmi dört yaşındaki Danimarkalı yıldızı kiralamak için Nice ile temas kuruldu. Önümüzdeki hafta transfer bitebilir. Danimarka milli takımının da önemli isimlerinden olan Dolberg, görev aldığı otuz beş müsabakada on gol kaydetti. Başarılı yıldızın güncel piyasa değeri ise on yedi milyon euro. Grealish, Brighton ile anlaşamadı. Orta saha transferi için arayışlarını sürdüren Galatasaray'ın listesinde üst sıralarda bulunan Avusturyalı orta saha oyuncusu Florian Grillitsch'in isminin anıldığı bir başka takım olan Brighton ile anlaşamadığı ifade edildi. İngiliz basınında çıkan haberlere göre, Premier Lig ekibiyle görüşmelerini sürdüren Grealish, anlaşmanın sağlanamaması üzerine diğer seçeneklerini değerlendirme kararı aldı. İngiliz ekibinin de Avusturyalı oyuncuyu transfer etme fikrinden vazgeçtiği belirtildi. Hoffenheim ile sözleşmesi sona eren bonservisi elinde bulunan Grealish'in İngiliz kulübünden bir buçuk milyon euro imza parası, iki buçuk milyon euro maaş ve dört yıllık sözleşme istemesinin tarafların anlaşmasının önüne geçtiği ifade edildi. yirmi altı yaşındaki Avusturyalı oyuncu, geçtiğimiz sezon Hoffenheim formasıyla on sekiz lig maçında gol veya asist üretemedi. Ali Akman'dan Galatasaray'a evet. Yerli santrfor arayışlarını sürdüren Galatasaray, iki oğlu da sarı kırmızılı formayı giyen efsane futbolcuları Ayhan Akman'ın yeğeni Ali Akman için Frankfurt'a kiralama teklifinde bulundu. Bursaspor'dan ayrılarak Frankfurt'a transfer olan Ali Akman, Nijmegen'e kiralanmıştı. Bu sezon geri dönen Akman, kadroda yine düşünülmüyor. Frankfurt da Galatasaray'ın satın alma opsiyonlu kiralama teklifini değerlendirmeye aldı. Ali Akman, amcası Ayhan Akman aracılığıyla da gelen teklife olumlu yanıt verdi ve Galatasaray'da oynamaya sıcak baktığını iletti. Frankfurt'un da Ali Akman için gelen teklife sıcak baktığı ancak son aşamada detayların görüşüldüğü belirtildi. Transferin en geç gelecek hafta içerisinde biteceğine dair Galatasaray'da beklenti oluşmuş durumda. Galatasaray, transfer döneminin başında gündeme gelen Umut Bozok'un çok yüksek rakamlar talep etmesi ve Ali Akman'ın hem Galatasaray bağları hem daha genç oluşu hem de ekonomik olarak daha uygun olması ismini ön plana çıkardı. Ayhan Akman'ın yeğeni olan Ali Akman Galatasaray kadrosuna katılırsa kuzenleri Hamza Yiğit ve Efe ile beraber sarı kırmızılı formayı giyecek. Galatasaray'da altı numara çıkmazı. Galatasaray, defansif orta saha transferi için gündemdeki adayları ikiye indirdi. Transferde daha önce nabız yoklanan William Carvalho ve Roma'da teknik direktör Mourinho'nun düşünmediği Diawara için bir kez daha harekete geçildi. Galatasaray, Carvalho için Betis'e bir kez daha durumunu sordu.
Real Betis, sekiz milyon euroluk bonservis isteğini bir kez daha tekrarladı, indirim taleplerine ise olumsuz cevap verdi. İspanya'da mutlu olduğunu ve Betis'te kalmak istediğini belirten Carvalho ise, üç yıl için vergiler dahil brüt dört milyon euro maaşa evet diyeceğini Galatasaray cephesine iletti. otuz yaşındaki oyuncu için yirmi milyon euro maliyet çıkması ve iki tarafın da bu rakamlardan aşağı inmemesi transferi bir kez daha rafa kaldırdı. Galatasaray, menajerler tarafından önerilen Diawara'yı da bir kez daha gündemine aldı. Roma'nın da satışını istediği yirmi beş yaşındaki Gineli oyuncunun önceki yıllarda da Galatasaray ile adı anılmıştı. Diawara transferi mümkün görünse de teknik direktör Okan Buruk'un şerhi nedeniyle bekleme kararı alındı. Geçen sezon sekiz maçta toplam üç yüz altı dakika süre alan ve Roma formasıyla son maçını on üç Aralık iki bin yirmi birde Spezia'ya karşı yirmi altı dakika oynayan Diawara için Okan Buruk onay vermedi. Okan Buruk, kendisine önerilen Diawara'nın son dönemde maç oynamadığını ve lige kısa süre kaldığını belirterek sıcak bakmadığını yöneticilere iletti. Lige çok kısa süre kaldığı için Galatasaray, bir an önce defansif orta saha transferine nokta koymayı planlıyor. İşte Galatasaray'ın yeni gözdesi, Amiri. Galatasaray yeni sezon öncesi kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarını sürdürüyor, ligin başlamasına iki hafta kala girişimlere hız verildi. Şu ana kadar beş oyuncuyu renklerine bağlayan Sarı Kırmızılılar, altı transfer daha yapmayı düşünüyor. Teknik direktör Okan Buruk, takviye istediği bölgeleri yönetime iletti. İki orta saha transferinin yanı sıra stoper, kanat forvet, on numara ve santrfor alınması planlanıyor. Galatasaray'ın orta saha transferinde ilgilendiği isimlerin başında Amiri geliyor. Cimbom, Bayer Leverkusen forması giyen futbolcu için satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yaptı. İki kulüp arasındaki görüşmeler devam ediyor. yirmi beş yaşındaki merkez orta sahanın kulübüyle iki bin yirmi dörte kadar mukavelesi bulunuyor. Geçtiğimiz sezon Genoa'ya kiralanan yıldız futbolcu, önümüzdeki sezonun planlamaları arasında yer almıyor. Galatasaray, bir milyon euro kiralama bedeli ve beş milyon euro satın alma opsiyonu önerisinde bulundu. Almanya'dan gelen bilgilere göre, taraflar arasında önemli bir pürüz bulunmuyor. Galatasaray'da veda planı, Gomis. Seferovic'i kadrosuna katan ve bir yerliyle bir yabancı golcüyü daha kadrosuna katmak isteyen Galatasaray, geçen sezondan kalan son golcüsünü de elinden çıkarmayı planlıyor, Gomis. Kiralık sözleşmesi sona eren Halil Dervişoğlu'nun tapusunu almayan, Wagner Karagümrük'e bonservisiyle gönderen, Mustafa Muhammed'i ise Nantes'a satın alma opsiyonuyla kiralayan Galatasaray, Seferovic'in ardından bir yabancı ve bir yerli golcüyle kadrosunu güçlendirecek. Galatasaray'da geçen sezondan kalan son golcü olan Gomis için de Okan Buruk ayrılık kararını şartlı olarak verdi.
Şayet uygun fiyatlarda ve ekonomik açıdan uygun, yetenekli bir golcü bulursa Gomis ile yollarını ayıracak. Bu sezon bir nokta yedi milyon euro ücret kazanacak olan Gomis ile yolların ayrılması için henüz resmi bir adım atılmasa da yabancı forvet ufukta göründüğü an harekat başlayacak. Galatasaray'daki ikinci dönemini geçiren Gomis, Süper Lig'de çıktığı kırk sekiz maçta otuz sekiz gol atıp beş asist yaptı. Fransız golcü, geçen sezon çıktığı on dört Süper Lig maçında ise dokuz kez fileleri havalandırdı.